Biz de hemen Slow Food'un ilk girişine geldik. Sağ taraftayız. Şimdi sağdan bir gireceğiz. Ne kadar üretici varsa, tüketici varsa hepsiyle kısa kısa röportajlar yapacağız. Hemen şöyle sağ baştan başlayalım isterseniz. Sizi de bir tanıyalım.
Ben Ekim Biçerler. Bu el dokuması, el eğirmesi ürünler satıyoruz.
Evet, neler satıyorsunuz? Hepsi elde mi yapıldı?
Evet, hepsi elde.
Buradaki ürünlerin hepsi elde yapıldı.
Evet.
Tam sizi de bir tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Şule Yılmaz. Bu yörede yetişen kara kılçık buğdayından yapılmış ekmektir bu. Ekşi mayalı, biliyorsunuz faydalarını ekşi mayanın zaten. Öyle.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler. Görüntüler devam ediyor. Hemen burada da yine çok güzel şeyler var. Kısaca bir tanıyalım kendilerini. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyalım.
Biz Güller'den katılıyoruz. Doğal ürünler, kendi ürünlerimiz %90.
Sıra sıra gidiyoruz. Bakalım daha neler izleyeceğiz, neler göreceğiz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Ben şöyle sizi bir tanıyalım önce.
Osman Yasin, Çamlıyayla Sebil, Yayla Bandırması.
Yayla bandırması çok güzel. Evet, şöyle bir devam edelim. Şu hanımefendiyi de bir tanıyalım. Kolay gelsin ablacığım.
Teşekkür ettik.
Bir isminizi alalım.
Munise Yasin.
Yasmin Sebil'den. Neler satıyorsun? Neler satıyorsun?
Yaprak, pekmez, sucuk, cevizli bandırma.
O İşler iyi mi?
İyi, güzel.
Aman aman iyi olsun. Kolay gelsin, hayırlı satışlar diliyorum size de. Evet, gördüğünüz gibi Tarsus Akdeniz'in her yerinden gelmişler böyle bir bakalım neler satılıyor. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Ayşegül Doğan, Keçiko ürünlerinin sahibiyim.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki internetten gördüğüm gibi sizi. Marka bilinciniz gerçekten iyi. Neler satıyorsunuz? Kısaca bir özetler misiniz?
Bugün Slow Food'da sadece keçi boynuzu ürünleri, yani harnup ürünleri satıyoruz. Harnup'un özü, harnup çikolatası, zaten çikolatası ile tanınıyoruz biz. Harnup'un kahvesi ve nar özü.
Bir şey daha soracağım. Satışlar nasıl?
Çok şükür.
Rağbet nasıl?
Yani burada da çok iyi. Benim zaten iki tane iş yerim var. Biri Eshab-ı Kehf'te, biri de Altaylar Mahallesi'nde. İkisinde de zaten benim sadece bu kadar ürünüm yok Keçiko olarak. 200 ürünüm var. Onu iş yerimizde satışımız var. Allah binlerce şükür. Doğru işi yaparsan, doğru ürünü çıkartırsan her zaman rağbet oluyor.
İnanın ki kimse yanlış anlamasın. Çok güzel açıkladınız ve kadın girişimci olarak da sizi takdir ediyorum. Kolay gelsin. Ürünler gerçekten inanılmaz. Doğal kelimesini kullanmıyorlar burada. Çünkü doğal kelimesini hiçbirimiz takdir etmiyoruz. Organik ürünler ve hepsi testlerden geçiyor. Bilinçli üreticiler, bilinçli tüketiciler bir aradalar. Şöyle sağda da bir hanımefendi var. Kendisiyle bir merhabalaşalım. Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Fatma Ispahan.
Fatma Hanım, neler satıyorsunuz? Kısaca bir özetler misiniz bize?
Kurularımız var. Üzümünden incirine, cennet hurmasına, elmasına, Hepsi var, kuru diyelim. Fasulye, patlıcan.
Genel olarak kuru ürünler.
Kuru ürünler ve deri peynirim var. Yani insanlar tercih ediyorlar. Çünkü her şey ilaçsız, doğal, hanım eliyle.
Doğal demiyoruz, organik.
Organik.
<laughs> Evet. Kolay gelsin. Evet, şu anda sıra sıra gidiyoruz. Efendim kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Şarap, Ebru House adına çalışıyoruz. Gördüğünüz ürünlerimiz hepsi doğal, organik. Kendi bahçemizden yeni toplandı.
Genel olarak rağbet nasıl?
Burada ekonomik kriz olduğundan dolayı düşük, evet.
Biraz düşük değil mi?
Yani eskisi gibi değil. İnsanlar yani iki tane, üç tane alırken şimdi bire düştü. Bir tane de kendi mutfağına yetmeyecek şekilde.
Doğru söylüyorsun. İster istemez kısıtlamalara başladılar değil mi? Evet, hayırlı işler diliyorum size. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Evet, sağdan sola geçtik. Kolay gelsin. Kaç ürün satıyorsunuz şu an burada?
Şu an yumurtamız, kaşar peynirimiz, yoğurt, tereyağı, pastörize sütümüz, sucuğumuz var.
Evet, görüntüler devam ediyor. Bakalım sol tarafta daha kimlerle karşılaşacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Efsus Zeytinyağlarından Hasibe Apaydın. Efsus Zeytinyağları olarak zeytin ve zeytinyağı üzerine çalışıyoruz sadece.
Evet, şu anda kaç ürünün var? Ne satıyorsun?
Yani şu an sadece zeytin ve zeytinyağı ürünlerim var. Zeytinim siyah ve yeşil zeytin olarak sarı ulak, özellikle Tarsus'un özel sarı ulak zeytinini satıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Ahmet Çelik, Erdemli'den organik arı ürünleri şirketinden geliyoruz. Eğriçayır ürünlerini satıyoruz efendim.
Ürünlerini bir sıralar mısın? Neler satıyorsun?
Tabii biz burada petek baldan tutun sıvı bala kadar her şeyi satıyoruz.
Anladım. Ben size çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun efendim.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Efendim, iyi günler.
Evet, görüntüler devam ediyor. Bakalım ne olacak. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Erdinç Ökten, Tarsus'ta bir işletmem var. Orada yaptığımız ürünlerin pek çoğunu ve çok daha iyilerini diyelim burada pazarda yapıp satıyoruz. Bu pazarın gerçekleri doğrultusunda öyle ifade edelim.
Ne güzel, ne güzel. Şöyle birkaç soru soracağım sana.
Tabii, buyurun.
Öncelikle ürünlerini bir sıralar mısın bize?
Ürünler burada şam tatlısı, sütlü tatlılar, hurmalı cevizli mamul, kabak reçeli ve gammusi zahter ürünü yapıyorum pazar için.
Ne güzel. En çok hangi ürüne rağbet var kendi ürünlerinden?
Şimdi açıkçası şöyle, pazara bir hazırlıkla geliyoruz ve çok şükür ki pazarın sonunda ürünümüz kalmadan dönüyoruz.
Anladım. Ben herkese sorduğum bir soru var, sana da sorayım. Normalde burası 15 günde bir ya.
Evet.
Haftada bir olsa nasıl olur? Yani soru kısaca şu. 15 günde bir devam etsin, haftada bir mi olsun?
Ben 15 günde bir olmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü haftada bir bizim de buraya ürün yapmamız, yetiştirmemiz zor olur. İkincisi bir buradan sürekli alışveriş yapan bir grup müşterimiz var ki onlar da zaten bu rutine o kadar alışıklar ki aldıkları ürünü de 15 günde tüketebilecek bir biçimde alıyorlar. 15 gün sonra yeniden gelip buradan temin ediyorlar ürünlerini.
10-15 günde bir diye düşünüyorum.
15 günde bir. Bir şey daha ekleyeyim bu konuyla ilgili. Demin de söyledim. Ya buranın müşterilerini şunu çok seviyorum. Üretici de bilinçli, tüketici de bilinçli.
Evet.
Buranın en büyük artısı bu. Ben de buradan alışveriş yapıyorum.
Evet.
İlk açıldığı gün biraz çok kalabalıktı ama dediğiniz gibi pandemi, işte ekonomik sıkıntılar biraz.
Evet. İki haftadır ama belediyemizin hem mesajla hem de ilanla duyuruyor olması hakikaten bakın yoğunluğu arttırıyor. Çok keyifli bir şey. Biz de ürettiğimiz ürün ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar keyifle dönüyoruz evimize.
Bunun gerçek kanıtlı örneği benim, biliyor musun? Ben de oradan gördüm.
Evet.
Dedim ki bu pazar tatil yapmak yerine gidip o arkadaşlara bir dedim mikrofon uzatalım.
Evet, çok güzel, çok güzel. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet, görüntüler devam ediyor. Dönüşte geleyim. Dönüşte geleyim. Evet, görüntüler devam ediyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel söyleşilere imza atıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Nalan ben. Tarsus Yöresel Yemekleri Araştırma Koruma Derneği olarak buradayız.
Hı hı. Derneğiniz Tarsus'ta değil mi?
Tarsus'ta, evet, Tarsus.
İyi iyi. Bir şey soracağım. Neler satıyorsunuz?
Çöreğimiz var, kokulu çörek. Ayva reçeli yaptık. Ayva reçelimiz var, turunç reçelimiz var ve biber salçamız var.
Evet, gördüğünüz gibi burada bir tüketicimiz de var. Bilinçli tüketiciler demiştik. Bakalım hanımefendi neler düşünüyor. Kolay gelsin, merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim.
Önce sizi bir tanıyalım.
Adım Pınar Matur.
Pınar Hanım, nasıl gidiyor? Burayı nasıl buluyorsunuz? Bir değerlendirir misiniz bize?
Evet, ben Tarsuslu olarak yani bu etkinliği çok güzel buldum. Sabah uyanır uyanmaz da buraya geldim. Torunumu da aldım geldim.
Maşallah.
Kızım da oturuyor.
Maşallah.
Her şey güzel.
Bir şey sorayım o zaman. Ben genelde böyle tüketicilere hep sorarım. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz buraya?
8 veriyorum.
Neden 2 puan kırdınız?
Ya sürekli yapsınlar diye 8 veriyorum. Normalde 10 ama çok güzel, evet.
Çok iyi. Teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin. İyi, iyi alışverişler. Hanımefendi kolay gelsin. Siz de bir tanıyalım.
Ay para düştü.
Ayşe Hanım, hemen gördüm. Ayşe Aydın.
Evet.
Böyle araya girdik ama.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Tarsus'un yöresel tatlısını yapıyoruz. Karakuş tatlısı. Yerel ürünler kullanıyoruz. İlaçsız buğday, işte köy yumurtası falan kullanıyoruz. Tatlımızı tanıtmak istiyoruz yani.
Anladım. Rağbet nasıl? Böyle hani...
Rağbet güzel. Karakuş yöresel olduğu için şimdi herkes evde yapamadığı için daha çok yaşlı kesim çok seviyor.
Evet.
Hani annemiz yapardı, baba yerdik diye. Şimdi güzel yani, rağbet güzel. Pek yapan yok.
Evet. Evet. Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
İyi satış. Dönüşte bitireyim ondan sonra. Evet, görüntüler devam ediyor. Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Bir sizi tanıyalım.
Ben Durdane Sarı, Durdane'nin Hanımeli Mutfağı. Evimde yemek yapıyorum genelde. Burada da erişte yapıyorum. Atalık tohum, sarı tam buğday unundan yapıyorum.
Tamamen el emeği.
El emeği tabii. Kesimi, yoğurması tamamen hiçbir şey yok. El emeği hepsi de.
Dürdane Hanım, kaç çeşit ürünün var şu an burada sattığın?
Şu anda benim tek çeşit ürünüm var.
Sadece?
Evet, çünkü arkadaşlar yani bir kişi, bir iki kişi yapabiliyor bir çeşit ürünü. Kimse kimsenin hakkına girmesin diye. Herkesin belli özel ürünleri var, ona göre yapıyoruz.
Dürdane Hanım, çok kolay gelsin size, gerçekten emek işi. Vallahi takdir ediyorum sizleri. Hanımefendi kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Meryem Kayhan ben.
Neler yapıyorsunuz?
Tarsus'un yerel lezzetlerinden mamul, cevizli ve hurmalı olarak tamamen ürünlerimiz doğal, tereyağlı. Yine Tarsus'un yöresel lezzetlerinden şöyle göstereyim. İş mumlu çörek, 7 çeşit baharattan oluşan muhteşem bir lezzet.
Hangisini daha çok tercih ediyorlar şu anda?
İkisi aynı gidiyor.
Ne güzel. Bir şey söyleyebilir miyim? Burada kime sorsam herkes diyor eşit gidiyordu. Demek ki buranın müşterisi gerçekten bugün çok telaffuz ettim ama çok bilinçli bir kitle var herhalde.
Evet, çok güzel. Ne alacaklarını biliyorlar.
Değil mi?
Evet.
Ne güzel. İnşallah bunların sayısı da artar diye düşünüyorum.
İnşallah. Ümit ediyoruz biz de öyle.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz pazarımıza.
Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz, mutluyuz.
İyi, ismi sizi tanıyalım.
İsmim Nurcan Bal.
Nurcan Hanım, neler satıyorsunuz?
Ben köyüme özgü, atalarımızdan kalma sürdürülebilir bir üretim yapıyorum. Şöyle incir pestili yapıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Evet, görüntüler devam ediyor. Bakalım daha neler izleyeceğiz. Evet, şu anda da kalabalık var. Daha bir yerimiz daha var. Orayı da çekeceğiz. Ya nasıl olacak bilmiyorum. Hanımefendi kolay gelsin.
Sağ olun.
İsminiz nedir? Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Rüveyda Ateş.
Rüveyda.
Evet.
İsminiz de güzelmiş. İlk kez duydum ben de Rüveyda ismini. Neler satıyorsunuz?
Biz Pirömerli köyünden geliyoruz. Genelde lavanta ürünlerimiz var. Pirömerli'de lavanta bahçemiz var. Nergis bahçemiz var. Şöyle lavantamızın yağı var. Lavantanın suyu var. Alıç sirkemiz var. Bu kırmızı alıç sirkesi. Aynı zamanda buğdayımız var. Bu kara kılçık buğday unu. Yerli tohum. Bunun biraz özü az oluyor ekmek falan yaparken ama sindirimi kolay. Diyet yapanlar falan tercih ediyorlar genelde.
İsminizi sormama gerek yok. Aslı Hanım'mış, öğrenmiş olduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Neler satıyorsunuz?
Sirke satıyoruz. Alıç sirkesi doğal. Kalp damar açıcı. Ekmek satıyoruz.
Doğal yine aynı şekilde tam buğday ekmeği, cevizli ekmek, turşularımız var.
Sizi tanıyorum. Nereden tanıyorum? Bir dakika hemen söyleyeceğim. Akkoza'da yaptırıyorsunuz.
Aynen.
Biz de oranın medya birimiyiz, biliyor musunuz?
Tamam, bütün etiketlerimizi Hasan Bey yapıyor.
Evet, buradan da Hasan Bey'e selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, evet. Bütün meyvelerin cipsi yapılıyor ve şeker veya herhangi bir katkı maddesi kullanılmadan.
Bir soru sorayım konuyla ilgili. Kurutma işlemini nasıl yapıyorsunuz?
Kurutma işlemini endüstriyel makinelerle yapıyoruz. Steril ortamlarda, belirli saatlerde her meyveyi farklı milimlerde doğrayıp farklı saatlerde kurutuyoruz.
Bir şey soracağım. Peki genel olarak rağbet nasıl? Kuru ürünlere.
Rağbet en çok çocuklardan, zaten bizim de istediğimiz oydu. Paketli ya da işte katkılı cipslerden kurtulmasıydı çocukların. Şu anda mandalina ve çileği, hurmayı, kiviyi bunları çocuklara yetiştiremiyoruz.
Anladım. Ben şöyle söyleyeyim. Ben de mesela muz cipsini çok severim böyle kurutulmuş. Artık ben de sizden alışveriş yaparım diye düşünüyorum.
Umarım hep etiketle kalmaz işimiz.
Evet, Hasan Bey duyuyorsunuzdur umarım bunları da. Evet, buradan Hasan Bey ve ekibine de selamlarımızı iletelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun ilginizden dolayı.
Hanımefendi kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Biz Mersin'den katılıyoruz Pozcu Organik olarak. Bütün ürünlerimiz organiktir. Çıkışımız organik nar ekşisidir. Stevia doğal tatlandırıcı üretiyoruz. Ata tohumlarından sebze yetiştiriciliği yapıyoruz mevsimine göre.
Hanımefendi kolay gelsin. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyabilir miyiz?
Tarsus'tan katılıyorum. Ümiter Zeytincilik, Duygu Özkan ben.
Hemen birkaç soru sorayım. Ürünleriniz zeytin ürünleri, onu görebiliyorum. Tezgahınıza rağbet nasıl?
Çok şükür diyelim, iyi. Yani iyi gidiyor bu pazar 15 günde bir olduğu için 15 günde bir gelenler tekrar geliyorlar.
Devam edelim şöyle. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sizleri bir tanıyalım. Kimi tanıyalım önce? Önce sizi tanıyalım isterseniz.
Ben evet, Elife Toygar Turgut, diş hekimiyim.
Elife Hanım.
Benim standımdaki bütün ürünlerin geliri üniversitede okuyan çocuklara aktarılıyor. Her kuruşu.
Özür diliyorum. Efendim bu konuyu bir daha sormak istiyorum. Çok özür dilerim kestiğim için. Tekrar eder misiniz? Özür dileyerek söyledim.
Benim standımdaki ürünlerin hepsinin geliri üniversitede okuyan çocuklara aktarılıyor. Onlar için yapıyorum çünkü benim yaptığım ürünleri herkes çok beğeniyordu. Diş hekimiyim zaten, bir işim var. Helvalarımı çok seviyorlardı ve helvaların şeyi de aromatik, yani bana özgü. Limonlu, portakallı, şimdi ona cevizli, tarçınlı da, yani benim doğaçlama yaptığım, damak tadımla yaptığım. Herkes çok beğendi, çok seviyor, çok yiyordu. Bundan sonra parasız yemesinler dedim. Bütün gelirleri çocuklara kalsın. Hobilerimi onların yararına aktarıyorum. Limonata var ve reçellerim var. Hepsi de doğal, organik ürünler. Kendi bahçelerimizden, arkadaşımızın bahçesinden.
Bu şekilde yapıyorum. Evde hepsini kendim yapıyorum. Arkadaşlarım yardım ediyor standta. Saniye Hanım anaokulu öğretmeni. Asistanımız Aysun Hanım. Gönüllü olarak geliyoruz, çalışıyoruz. Yürekten yapıyoruz bu işi.
Elif Hanım çok özür diliyorum. Vallahi sizi takdir ediyorum. Hatta şöyle bir yumruklaşalım. Hiç soru sormama gerek yok. Çok güzel özetlediniz. Ben bu bölümü özellikle ilgili bir şekilde bir de kendim paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Size de iyi çalışmalar. Çok teşekkür ederiz ilginize.
Efendim öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşegül Turhan.
Neler satıyorsunuz?
Benim kudret narı yağım var, dut pekmezim var ve de sabunlarım var. Kantoron yağı sabunu.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ali Çakır ben.
Ali Bey neler satıyorsunuz? Bir özetleyin bakalım.
Sadece zeytinyağı satıyorum. Tarsus Sarıulak organik zeytinyağı üreticisiyim. Tek üreticiyim Tarsus'ta. Sarıulak üreticisi olarak. Bunu hobi olarak yapıyorum. Esas mesleğim noterim. Zeytinyağını da önder olmak için Sarıulak yaşasın diye bu işe girdim. İşte 5 yıllık organik üretici olarak kaldıktan sonra şu anda sertifikamı aldım. İşte burada pazarda da hem eş dost görelim hem yağımızı tanıtalım diye satış yapıyoruz.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim. Efendim ismim Muttali Beker. Çamlıyaylalıyız. Bu ürünler Çamlıyayla'ya özgü pekmez sucuğu, yayla bandırması da denir. Üzüm pestilleri, cevizli pestil, ondan sonra Antep muska, cevizli muska, bu tür ürünlerimiz var. Son zamanlarda narinciye para etmediğinden mütevellit pestilini yapalım diye bir çalışma yaptık ve olumlu sonuçlar aldık.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Murat Ulusoy ben. Keçi ürünleri üretiyoruz. Keçi çiftliğimiz var. Adana'dayız.
Adana'dan geldiniz.
Evet, Adana'dan geldik.
Murat Bey, ürünlerini bir sıralar mısın bize? Neler satıyorsun?
Bizde yaklaşık 14 çeşit keçi peyniri var. Onun dışında kefir, yoğurt, süzme yoğurt, hani keçi sütü reçeli, dulce de leche, bunun gibi pek çok ürün var. Kefir.
Anladım. Peki en çok bugün hangisine rağbet var?
Dondurmamız da var aynı zamanda.
Keçi sütü dondurması.
Tabii %100 keçi sütünden dondurma yapıyoruz. Dondurma çok rağbet gördü. Özellikle pazardaki diğer üreticilerin ürünleriyle birleştiriyoruz.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Metin Baba'nın çalışanıyım ben. Metin Okyay'ın kendi markası. Standımızı açtık. Buyurun tattıralım size de.
Perizdeyim. Neler satıyorsunuz? Öncelikle bir onları da öğrenelim.
Helvamız var, tahinimiz var. Şu anda buradaki mevcut ürünlerimiz.
Bir türlü soramadım, soru soracağım da.
Ürünlerimiz var. <laughs> Buyurun.
Hangisine daha çok rağbet var?
Her ikisine de, helvaya da tahine de.
Genelde ikisini bir kullanıyorlar zaten.
Evet, tabii yemeklerimizde veya yemeklerden sonra tatlı niyetine.
Evet.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhaba. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Tarsus'un Serpil Kafe ben. Kırkkaşık Bedesten'inde kafem var. Kaynar yapıyorum. Kaynar 7 çeşit baharattan yapılan bir içecek. Anneannelerimizin yaptığı doğum şerbetidir. Ama artık anneanne ve babaanne yoksa yapmıyorlar. O yüzden yöresel, unutulmaya yüz tutmuş bir damak tadını biz yaşatmaya çalışıyoruz burada.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Ben birkaç sorum olacak. Rağbet nasıl?
Rağbet çok güzel. Yani biz çok uzun zamandır yapıyoruz bunu. 3 yıldır geliyoruz buraya ama insanlar artık yavaş yavaş alıştılar. Biz 15 günde bir pazar günleri kuruyoruz. Adil, temiz gıda, slow food, yeryüzü pazarı. Dünyada 70, Türkiye'de 4.'yüz. Tarsus o yüzden çok kadim bir şehir. O yüzden bu kadim şehri bu şekilde yaşatmaya çalışıyoruz.
Hanımefendi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Müjgan Ay.
Müjgan Hanım, neler satıyorsunuz?
Ben karakuş yapıyorum, satıyorum. Tescilledim karakuşumu da.
Ne güzel.
Tarsus birincisi karakuşum.
Ay çok iyi.
Evet.
Merhaba, kolay gelsin. İsmin nedir?
Seden Asya.
Kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın.
Evet.
Neler satıyorsun? Bir şey satıyor musun?
Eşek turpu satıyoruz.
Hı hı. Teşekkür ediyorum sana. Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Asel.
Kaç yaşındasın Asel?
8 yaşındayım.
Sen bir şeyler satıyor musun?
Evet, doğal gıdalar satıyoruz.
Kolay gelsin sana da. Seni de tanıyabilir miyiz?
Adım Elif.
Elif, kaç yaşındasın?
9.
Hangi okula gidiyorsun Elif?
Borsa İstanbul İlkokulu'na gidiyorum.
Ay ne güzel, ne güzel. Sen neler satıyorsun?
Yine dediğimiz gibi doğal yiyecekler satıyoruz. Bunları kazandığımız parayla rosemileri başlayacağız.
Ay var ya, ben şu anda çok mutlu oldum ya. Bunu bir daha söyler misin?
Bunları kazandığımız parayla rosemileri başlayacağız.
Elif, sana tüm samimiyetimle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Hepiniz çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Seni de bir tanıyalım. İsmin ne senin?
Yusuf.
Yusuf, kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın. Neler satıyorsunuz Yusuf?
İçerilerimizi satıyoruz. Zeytinyağı satıyoruz. Zeytin satıyoruz.
Burada da bizim bağışladığımız ürünleri satıyorlar. Her haftada gidiyorlar bunu LÖSEV'e falan bağışlıyorlar.
Gördüğünüz gibi güzel bir pazar günü. Neredeyiz? Yeryüzü pazarındayız Tarsus'ta. Kubat Paşa'nın önündeyiz. Çok güzel ürünler var. Hepsini tek tek dinledik. Hem üreticiyi hem tüketiciyi dinledik. Onlara mikrofonumuzu uzattık. Onların söylediklerini dinledik. Çok güzel bir organizasyon. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Evet, görüntülerle beraber kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Fuck you up, mate.